Birinci kalite etler hayvanın neresinde bulunuyordu? Sırtında. Sırt kısmında bulunuyor. Birinci kalite etler hayvanın sırtından çıkan etler dedik. Geldik gerdan, kol, döş, pençeta, incik diye geçer. Özellikle büyükbaş hayvanlar küçükbaş hayvanlara göre daha yumuşak. Olmasına geldi. Kümes hayvanı deyince en çok kullanılan ürünümüz.
Okulumuz yiyecek, içecek ve konaklama hizmeti yapan bir okul ve okulumuzda 2 yıldır döner sermaye ile üretim yapıyoruz. 2022 yılının ilk 9 ayında 25 milyon civarı bir ciromuz oldu. Ekim ayında da 30 milyona yakın bir ciro gerçekleştirerek üretime devam ediyoruz. Yaklaşık olarak %15'e yakın ortalama 3 milyon gibi bir karımız var Ekim ayı itibariyle. Öğrenciler ortalama asgari ücret yani net 5500 lira ortalama maaş alıyorlar. Öğretmenler de maaşlarını ek derslerinin dışında bir asgari ücret kadar da bu işten para kazanabiliyorlar. Kanuni Sultan Süleyman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yemek veriyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'ne veriyoruz. Onun dışında Milli Eğitim Bakanlığımızın yeni başlatmış olduğu ana sınıflarına yemeklerini veriyoruz. Özel sektörde verdiğimiz firmalarımız var. Geniş bir yelpazede üretim ve dağıtım yapıyoruz. Toplam 10 tane yerimiz var ve günlük ortalama 5000'den fazla yemek üretip dağıtıyoruz. Süreç ilk olarak sınıflarda ya da atölye ortamında teorik dersler verilir. Sonra bu teorik dersin küçük uygulaması okulumuzdaki atölyelerde yapılır. Bir sonraki adımda da öğrenci o almış olduğu teorik eğitimin en büyük uygulaması olan üretim mutfağında diğer çalıştırdığımız projelerde aktif olarak bu işi yaparak çok daha büyük çapta bu işi öğrenmiş olurlar. Normalde kendi okulumuzda okul ders saatleri içerisinde çalıştırıyoruz. Atölye uygulama saatleri haftanın 2 veya 3 günü. Bir gününü mutlaka gerçek mutfakta çalıştırıyoruz. Onun dışında cumartesi ve pazar ekstra olarak hastane ve diğer çalışan projelerimizi öğrencilerimizi gönderip çalıştırtıyor. KUMBURGAZ Meslek Lisesi İstanbul'da birinci. Geçen sene de İstanbul birincisi, bu sene İstanbul birincisi olarak devam ediyoruz. Türkiye'de genelde ilk üç içerisinde oluyoruz değişmekle beraber. Hedefimiz yine İstanbul birincisi ve Türkiye birincisi olarak yılı kapatmak.
Ancak asıl amaç bu kazancın öğrenciyle, öğretmenle ve milli eğitimle paylaşılması ve öğrencinin eğitime katkı sağlaması. Okula kaydettirdiğim zaman hepsini hesap açın diyoruz. Çünkü bütün her şeyimiz resmi olarak hesaplanıyor, sigortaları ödeniyor ve resmi olarak hesaplarına yatıyor. Ne yapacaksınız sorusuyla başlıyoruz. Mutfağı gezdiriyoruz, yaptığımız işleri anlatıyoruz. Ay sonunda, yıl sonunda para kazanmaya başlayınca hocam biz doğru bir yere tercih ettik diye bir yere iyi dönüşler alıyoruz. Usta öğretici, öğrenci, çırak, totalde düzenli çalışan 90 öğrencimiz var. Onun dışında 150 tane de dönemsel olarak atölye dersinde ve hafta sonları çalışan öğrenci var. Topladığımız zaman 240-250 civarı bir yılda aktif çalışan personelimiz dediğimiz çalışanlarımız var.
Hem burada çalıştım, hem hastanede çalıştım, hem de başka iş yerlerinde çalıştım. Böylelikle mutfağa beni daha da çok alıştırdılar ve gerçekten güzel bir imkan verdiler. Aynı zamanda doğramam hızlandı. Serviste de çalıştım, ona da imkan buldum. Serviste de iyi oldum. Şu anda mutfak bölümü okumayı düşünüyorum. İnşallah ileride şef, aşçıbaşı gibi şeyler düşünüyorum. Burada asgari ücret alıyorum. Gerçekten de büyük bir ücret. Çünkü diğer stajyerler asgari ücretin 1/3'ünü alıyorlar. Biz burada tamını alıyoruz. İlk başta ben aşçı olacağım deyince pek inanmamışlardı. Şimdi gerçekten de tebrik ediyorlar.
Çok güzel hissettiriyor çünkü diğer yaşıtlarıma göre daha fazla avantaj kazanıyorum. Bunlar hem gerçek hayatta hem okul hayatımda beni olumlu etkiliyor. Neyi nasıl yapacağımı, hangi yöntemler bana daha kolay gelecek, nasıl daha olumlu sonuçlar çıkaracağım, daha pratik. Hepsini burada çalışarak, deneyimleyerek öğrenmiş oluyorum ustalarımla beraber. Hem aileme katkı sağladığım için hem bir şeyler öğrendiğim için bu beni tabii ki de olumlu etkiliyor. Ailem de bu durumdan çok memnun çünkü hani ne olursa olsun eve bir katkım var, benim de bir payım var.
Milli Eğitim Bakanlığımızın Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerini ve meslek eğitim merkezlerini geliştirme çalışmaları içerisinde döner sermayelerin aktif kılınması da önemli bir çalışma alanıydı. Bu bağlamda bakanlığımız İstanbul tabii ki içlerinde olmak üzere bütün okullarımızı bu yönüyle üretim kapasitelerini geliştirdi. Çok önemli yatırımlarla destekledi ve kurulan sektör işbirlikleriyle de bunları büyüttü. Bu bağlamda sağlanan çok yönlü katkılar, döner sermayedeki devlet katkısının %15'ten %1'e indirilmesi gibi çok yönlü adımlarla meslek eğitim okullarımızda bu tür üretim faaliyetleri büyüdü. Biz de İstanbul'da Milli Eğitim Bakanlığımızın bu sağladığı çok yönlü desteklerle çalışmalarımızı sürdürdük.